Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beelink Expand M'i inceleyeceğiz. Bunun farklı bir versiyonu olan Expand X'i de daha önce incelemiştik. Belki hatırlayanlarınız vardır. Hatta onun kutusu da şurada duruyor. Hatırlamayanlar için de aşağıya linkleri eklerim, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu cihazın birkaç tane fonksiyonu var. Ben de bayağıdır takip ediyordum çünkü benim bayağı bir ihtiyacımı giderecek bir cihaz. Indiegogo'da görmüştüm. O günden beri çıkmasını bekliyorum. Satın aldım. İşte incelemesini falan yaptım. Yani kendim inceledim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle kutu içeriğinden bir bahsedeyim size. Cihazın yanında bir tane de kese geliyor. Çünkü cihaz metal yapıda, yani böyle değerli eşyalarınızla telefon, tablet vesaire bir arada koyduğunuz zaman onları çizebilir. O yüzden böyle bir kese vermişler. Bunun içine koyup bununla koyduğunuz zaman herhangi bir zarar vermeyecektir. Bir de İngilizce falan destekleyen kullanma kılavuzu var. Türkçe desteklemiyor. Ben de zaten yurtdışından aldım. Merak edenler için şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu vergi dahil satın almadım. Türkiye'ye geldiğinde vergilendirme yapıldı. P T T tarafından elime ulaştı. Vergi olarak da altmış bir lira altmış dört kuruş vergi geldi. Bunu da belirteyim. Satın almak isteyenler bunu da akıllarında bulundursunlar. Şimdi isterseniz cihazın üzerindeki giriş çıkış portlarına falan bakalım. Biraz da yeteneklerini konuşalım. Cihaz ara birim olarak Type C'yi kullanıyor. Burada sabit bir Type C kablosu var. Ben cihazın tüm ölçülerini falan size vereceğim zaten. Bu kablo yardımıyla bilgisayarınıza, telefonunuza, tabletinize vesaire bağlayabiliyorsunuz. Cihazın diğer tarafında görüntü çıkışı var arkadaşlar. Mesela telefonunuzu aldınız, bununla bilgisayara bağlayabilirsiniz. Ya da bilgisayarınızı aldınız, bununla yine aynı şekilde televizyona, monitöre falan görüntüyü aktarabilirsiniz. Bunun dışında yan tarafta iki tane U S B üç portu bulunuyor. Bunlarla da yine harici hard disk, U S B bellek, bu tarz şeyleri takabilirsiniz. Onun yanında bir tane Type C portu var. Buradan buna güç veriyorsunuz. Power Delivery'yi destekliyor. yüz watt'a kadar güç verebiliyorsunuz. Yani bunu atıyorum bilgisayarınıza bağladınız. Bilgisayarınızın güç girişini buraya bağlıyorsunuz. Buradan bilgisayarınıza güç aktarıyorsunuz. Size şöyle bir örnek vereyim. Ben mesela MacBook Pro kullanıyorum. Ben de biliyorsunuz bütün portlar Type C. Onun mesela Type C portlarını işgal etmemek için bunu zaten bir tanesine bağladığım zaman buradan da güç adaptörünü bağlayacağım. Oradan şarj işlemi gerçekleşecek. Ama şunu yapamıyorsunuz. Buraya mesela Type C ile atıyorum başka bir S S D, U S B bellek, bu tarz bir şey bağlayamıyorsunuz. Yani sadece güç girişi olarak kullanılıyor. Onun dışında bir de üst tarafında arkadaşlar M yazan bir tuş var. Zaten göreceksiniz. Onun altında bir tane bildirim ledi var. Bu tuş da S S D'yi ya devre dışı bırakıyor ya da devreye alıyor. Yani uyku moduna sokup çıkarabiliyor. O da neden derseniz S S D'nin ömrü azalmasın diye buna basarak S S D'yi uyku moduna getiriyorsunuz. Kullanacağınız zaman da buna basıyorsunuz. Uyku modundan çıkıyor. Kullanmaya devam ediyorsunuz. Şunu da belirteyim. Mesela S S D'yi uyku moduna aldığınız zaman buradaki portlar etkilenmiyor. Bunlar çalışmaya devam ediyor. Onun dışında yan taraflarda bir de vidalar bulunuyor. Bu vidaları sökerek içerisindeki S S D'yi değiştirebiliyorsunuz. Bunu hem S S D'li olarak hem de S S D'siz olarak satın alabiliyorsunuz.
yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki seçenekleri bulunuyor. Ama bunun dışında ilerleyen zamanlarda daha yüksek boyutta S S D seçenekleri de gelebilir. Söylediğim gibi siz bunu boş da alabilirsiniz. Kendi S S D'nizi de takabilirsiniz. SATA üç ara birimini kullanıyor. M iki formatında S S D takabiliyorsunuz. Bunun iki tane de renk seçeneği bulunuyor. Bendeki uzay grisi olarak geçiyor. Bir tane de koyu mavi diye geçen var. Siz artık bakarsınız ama renkler pek resimlerdekini tutmuyor. Aklınızda bulunsun. Hani alırken çok da o renklere itibar etmeyin derim. Şimdi isterseniz cihazımızı kenara alalım. Biraz daha özellikleri detaylandıralım. SATA üç S S D kullandığından bahsetmiştim. Hız olarak da yaklaşık dört yüz kırk megabayta kadar hızlara ulaşabiliyorsunuz okumada ve yazmada. Ben de aşağı yukarı üç yüz üç yüz elli civarlarına falan ulaşabildim. Yani içine taktıkları S S D normal ara birimden biraz daha yavaş kalıyor. Sizin taktığınız S S D'lerde biraz daha hızlı değerler alacaksınızdır. Onun dışında U S B üç portları olduğundan bahsetmiştim. İki tane U S B üç portundan yüz megabaytın üzerinde okuma değerleri alabiliyorsunuz. Tabii ki yazma değerleri biraz daha düşük oluyor ama normal U S B üç değerlerini de diyebiliriz bunlar için de. Güç girişinden zaten bahsetmiştik. yüz watt'a kadar destekliyor. Buradan güç verebiliyorsunuz. İster telefonunuza bağlayın, ister bilgisayarınızı şarj edin. İkisi için de kullanabiliyorsunuz. Tabii ki tabletinizde falan da Type C varsa kullanabiliyorsunuz. Desteklenen cihazlar listesi de var. Ben onu yine ekrana getirmeye çalışırım ama orada olmayıp da destekleyen başka cihazlar olabilir. Siz yine de araştırırsınız. Hani görüntü çıkışını falan destekliyorsa bu cihazı kullanabilirsiniz. Bir problem olmaz. Görüntü çıkışı ve O T G desteği varsa bir problem olmadan kullanabilirsiniz. H D M I çıkışı da dört K çözünürlüğü destekliyor. Orada da bir problem yaşamazsınız. Ben hem telefonda çok memnun kaldım hem de bilgisayarda çok memnun kaldım. Tek cihazda birçok işimi çözdüm diyebilirim. Öncelikle şöyle bir durum var. Benim zaten bilgisayarımın depolaması çok fazla yüksek değil. Bununla onu arttırma şansım bulundu. Yani montajları falan yaparken bunun üzerinden yapabildim. Orada işimi kolaylaştırdı. Bir diğer kolaylaştırdığı nokta da şu arkadaşlar. Ben mesela bunu şöyle telefonda da kullanabiliyorum. Telefonumu alayım elime. Bunu telefona takıyorum. Atıyorum bir yere tatile, bir yere gittim. Bilgisayarı yanımda taşımaktansa sadece bu cihazı alırım yanıma. Bunun yardımıyla ne yaparım? Şöyle bir tane şey alırım kendime. Kart okuyucu. Şöyle göstereyim. Bu kart okuyucuya microSD kartımı ya da S D kartımı takarım. Kameramda artık ne kullanıyorsam. Telefona da takıp direkt telefonun ana belleğinden de aktarma şansınız var. Yani orada hiçbir engelleme yok. Bunu telefona takarım. Bunun üstüne de şu U S B'den hemen kart okuyucuyu bağlarım. Kameramın bütün içinde çektiğim videoları, fotoğrafları falan bunun içindeki S S D'yi aktarırım. Ya da istiyorsanız bunun üzerine de bir harici hard disk falan takın ama çok gerek olacağını zannetmiyorum. Oradan aktarma işlemini yaparsınız. Kameranızda çekimlerinize devam edersiniz. Yanınızda böyle bir cihaz olmadan belki O T G üzerinden işlemlerinizi yapabilirsiniz ama bu cihaz olduğu zaman hem telefonda işlerinizi hallediyorsunuz hem tablette hem bilgisayarda birçok yerde işlerinizi kolaylaştırıyor. Söylediğim gibi ben bu cihazı satın alırken, yani ilk gördüğüm zaman da daha satın almadan önce bile kullanım senaryosunu aklımda çizmiştim. Ne dedim? Bilgisayarda kullanırım dedim. Orada işimi kolaylaştırır.
Telefona takarım, yine kameradaki görüntüleri falan aktarırım dedim. Orada da bir avantaj sağladı. Çünkü benim telefonumda mesela yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var ama S D kart girişi yok. S D kart girişi olmadığı zaman da depolama sınırlanıyor. Orada hani çok fazla esnek olamıyorum. Bunun sayesinde o depolamayı daha böyle aktif kullanabilirim. Devam edecek olursak S S D ömrü konusunda takıntılı insanlar olabiliyor. S S D'yi çok fazla hani kullanmaktan çekinebiliyorlar. O zaman da şuradaki koydukları tuşa basıyorsunuz. Zaten bu yeşil tuşa bastığınız zaman şu aşağıdaki led değişiyor. Bastığınızda mavi yanıyorsa uyku modunda demektir. Bir daha basıyorsunuz yeşil yanıyor. Yeşilde de S S D aktif çalışıyor demek. Zaten masa üstünde falan görüyorsunuz da görmediğiniz zaman da buradaki L E D'den size hani çalışma durumunu gösteriyor. Ben ilk elime ulaştığımda şundan korkmuştum. Bu tuşa bastığım zaman bütün portlar deaktif oluyor mu? Yani bütün portlar kapanıyor mu diye bakmıştım ama öyle bir sorun olmadı. Bu sadece S S D'yi açıp kapatmaya yarıyor. Yani uyku modunu alıp tekrar aktif etmeye yarıyor. Ama S S D'nin çalışması konusunda bir problem yaratmıyor. Yani uyku modundan çıkması olsun, girmesi olsun aktif güzel çalışıyor. S S D konusunda şunu da ekleyebiliriz. Biliyorsunuz S S D'lerde falan ısınma sorunu çok olabiliyor. O yüzden bunun alt tarafında ve üst tarafında soğutma bölümleri var. Alt tarafta böyle şeritler var soğutmak için. Üst tarafta da delikli yapılar var. Detaylarda daha iyi göreceksiniz. Buradaki delikli yapıdan içine hava giriyor. Bu sayede soğutma sağlanıyor. İçerisinde aktif bir fan falan yok ama bu soğutma yeterli oluyor. Zaten dediğim gibi çok çok hızlı çalışan bir S S D yok içinde. Ara birim olarak da zaten SATA üçü destekliyor. O yüzden çok hızlı bir S S D de takmış olsanız sadece SATA üç arayüzünün hızlarında kullanabilirsiniz. Orada da desteklenen hız dört yüz kırk megabayt bölü saniye olarak verilmiş. Yani çok hızlı bir S S D de alsanız dört yüz kırk megabayt bölü saniyede okuma ve yazma değerlerini kullanabilirsiniz. Cihazın zaten metal yapıda olduğundan bahsetmiştik. Malzeme kalitesi olarak sizi hiç üzecek bir cihaz değil. Zaten ben genel olarak da Beelink'in cihazlarından memnun kalıyorum. Aşağı yukarı metal olarak da aynı metal yapısını kullanıyorlar. Yani aynı kalitede metali kullanıyorlar. Hiçbirisinden üzüldüğümü söyleyemem. Test sırasında şunu da yaptım. Tüm portlarını aktif kullanmaya çalıştım. Nedir bu? Mesela bunu bilgisayara bağladım. Görüntü çıkışından görüntüyü aldım. U S B portlarından harici hard diskleri bağladım. Güç girişinden bilgisayarın gücünü verdim. S S D'yi de aktif kullandım. Bakalım dedim hani bir sıkıntı çıkarıyor mu? Bir problem çıkarıyor mu? Hiçbir problem çıkmadı. Isıyı hissediyorsunuz. Isındığını anlıyorsunuz ama ısı performans anlamında bir kayıp yaratmadığı için çok problem değil. Onun dışında çalışma hızları falan olsun, aktarımdaki böyle stabillik olsun bir problem yaşamadım. Siz satın alırken şuna bakarsınız. Mesela dedim ya beş yüz on iki gigabayt, iki yüz elli altı gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabayt seçenekler var. İlerleyen zamanlarda daha büyük boyutlar da gelebilir. Oradaki fiyatlara bakarsınız. Bir de normalde S S D'yi alsanız ne kadar fiyata geliyor ona bakarsınız. Belki sizin aldığınız S S D biraz daha hızlı olur. O zaman biraz daha memnun kalabilirsiniz. Oradaki fiyat dengesine bakarsınız. Atıyorum bunu boş aldınız. S S D'yi de hariciyi aldınız, taktınız, daha ucuza geliyorsa o şekilde değerlendirirsiniz. Orada şunu da belirteyim. Bunu boş da alsanız, S S D'li de alsanız vergi konusunda bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Aynı vergi çıkacaktır. Şimdi gelelim sevmediğim yanlarına. Şuradaki kablonun sabit olduğundan bahsetmiştim. Bunun sabit olması insanı bazen korkutuyor. Normalde kendi yapısı esnek ve hani kalite olarak da güzel. Kalite anlamında size bir sıkıntı yaşatacakmış gibi durmuyor.
Ama sabit olduğu zaman insan bir tedirgin oluyor. Acaba bozulur mu? İleride sorun yaşar mıyım? Çünkü çok da uzun değil. Böyle ya uzatmayla falan kullanabilirsiniz ya da böyle taktınız sallanacak falan. Orada biraz tedirgin oluyorsunuz. Bunu sabit yapmasalardı biz sonradan Type C portuyla takıp kullansaydık daha hoş olurdu. Normalde bunun içini açtığınız zaman mesela S S D falan takacaksınız. İçini açtınız. Orada sanki bunu soketinden çıkarıp değiştirilebilecek bir yapıda olduğunu görüyorsunuz. Ama ilerleyen zamanlarda mesela iki üç yıl kullandınız, bozuldu. Bu parçayı yedek olarak bulabilir misiniz, bulamaz mısınız? O da bir soru işareti. O yüzden sabit olmasa daha çok severdim. Bir diğer sevmediğim nokta da şu arkadaşlar. Şuradaki Type C portunun güç için kullanıldığından bahsetmiştim. Buradan veri aktaramıyorsunuz ve üzerinde başka bir Type C portu yok. Bunu en azından veri içinde kullanabilseydik çok güzel olurdu. Çünkü bunu normalde hani bilgisayara taktınız, tamam gücü buradan verdiniz. Güzel de bunu telefonda kullanacaksınız ama güç de takmak istemiyorsunuz. En azından buradan Type C olarak başka bir şeyi takabilirdik. Ya da bilgisayarı şarjda kullanıyoruz. Type C portunu kullanan başka bir cihazı bağlayabilirdik. Hani tamam dersiniz ki ya bunu sök onu tak filan dersiniz ama hani hiç gerek olmadan direkt bu portu iki yönlü yapsalardı hem güç girişi hem de veri için yapsalardı daha hoş olurdu. Tabii ki bunlar çok çok büyük eksiklikler değil ama bu tarz bir cihaz aldığınız zaman bunları da kapatmış olsalardı neredeyse eksiksiz bir cihaz olabilirdi. Şimdi de isterseniz biraz fiyatlarından bahsedeyim. Bu cihazı S S D'siz olarak alırsanız kargo ve vergiler hariç olarak söylüyorum, kırk iki dolara boş olarak satın alabiliyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabayt S S D ile alırsanız altmış altı dolar, iki yüz elli altı gigabayt S S D ile alırsanız yetmiş sekiz dolar, beş yüz on iki gigabayt S S D ile alırsanız da yüz altı dolara satın alabiliyorsunuz. Bendeki model beş yüz on iki gigabayt S S D ile. Bunu yüz yirmi sekiz olarak falan ben almazdım. Alacaksam ya beş yüz on iki alırdım ya da en en kötü iki yüz elli altı olarak alırdım. Çünkü bana kalırsa yüz yirmi sekiz artık alınacak gibi değil. Orada belki avantajlı olursa bunu S S D'li olarak satın alırsınız. Sonradan içindeki S S D'yi de değiştirip o S S D'yi farklı bir yerde de kullanabilirsiniz. Tabii bunların hepsi satın alma esnasında değerlendirilecek şeyler. Hangisi işinize geliyorsa o şekilde alırsınız. Evet arkadaşlar, beelink Expand M bu şekildeydi. Cihazın sanırım her şeyinden bahsettik. Bilgisayarda kullanabilirsiniz. Windows olur, macOS olur, telefonda kullanabilirsiniz. Android desteği de var. Linux cihazlarda kullanabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ben açıkçası cihazı satın aldığıma hiç pişman olmadım. Sorunsuz bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz bir şeye ihtiyacınız varsa değerlendirmede bulunabilirsiniz. Tabii ki ihtiyacınız yoksa da boşa masraf yapmazsınız. Satın alacak arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. Beelink'in kendi sitesinden de alabiliyorsunuz. AliExpress'te de vardı ama AliExpress'te benim gördüğüm bazı satıcılar Türkiye'ye gönderim yapmıyordu. Türkiye'ye gönderim varsa oradan da alabilirsiniz ya da Beelink'in kendi sitesinden de alabilirsiniz. Satın alırken bir de şuna dikkat edin. Ucuz kargo ile göndersinler. Yani ülke kargolarını göndersinler. D H L, FedEx gibi böyle özel kargolarla yollarlarsa vergi daha yüksek çıkabilir. Aklınızda bulunsun. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.